Selamun aleyküm, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugünkü günümü, birkaç saatimi bu limon kürüne ayırdım arkadaşlar. Bu limon kürünü anlatsam bunun faydaları tükenmez. Ben bunu bir zamanlar Kanal 7 programında Feridun Kunak hocamızdan öğrendim. Ortopedi doktoru, ünlü bir profesörümüz. Bunu her zaman söylerdi. Ben bunu yaptım, dizimden ameliyat olacaktım ben. Gittim doktor, ameliyatlık dediler. Sıvı tükenmesi, işte kıkırdaklar birbirine sürtüyor. Artık ameliyat olman gerekir dediler. Ben bu kürü yaptım. Bir de onun verdiği egzersizleri yaptım. Çok şükür Allah'a kurtuldum. 4 senedir ne ilaç içiyorum, ne başka bir şey yapıyorum. Sadece arada spor yapıyorum. Onu da devamlı yapamaz oldum artık hani. İyileşince insan devamlı yapmamaya çalışıyor, yapmamıyor. Ama yapmamız lazım. Bu kürü şöyle ben sizlere paylaşmak istedim. Ben bunun faydasını çok gördüğüm için sizlere de faydalansın diye tekrar hatırlatmak istedim. Bu Profesör Doktor Feridun Kunak hocamızın tarifi. Çok değerli bir tarif bu. Bunu yaptıktan sonra bunun faydalarını söyleyeyim size. Faydaları kalp damarlarını açıyor. Grip, nezle, diz ağrıları, eklem ağrıları, daha doğrusu bütün eklemlerin ağrılarında, kemik erimesinde başlı başına bir kalsiyum kaynağı. Sarımsak, limon, bir de
Yumurta kabuğu.
yumurta kabuğu. Diyeceksiniz ki yumurta kabuğu ne? Yumurta kabuğunun faydaları kalsiyum deposu. En çok yumurta kabuğunda varmış kalsiyum. Bilemediğimiz şeyler çok arkadaşlar. Bunları öğrendik sıra birbirimize faydalanalım diye
Aktaracağız.
aktarmak zorundayız arkadaşlar. Ben faydasını gördüğüm için bütün benim durumumda olan arkadaşlarım da faydalansın istiyorum. Aşama aşama ben bunları sizlere paylaşmak istiyorum. Çok kolay bunun yapımı. Yani bunun herkesin içmesi lazım. Bu yapıldıktan sonra bir kaşık sabah, bir kaşık akşam. Eğer midesinde sorunu olanlar varsa tok karına içsin. Ama sabah aç karına içtiğiniz mi daha faydalı. Bir de akşam yatarken.
Böyle bu aşamaları göstereceğim.
Aşamalarını gösterelim bize.
40 tane limona 20 diş sarımsak. Böyle ezeceğim sarımsakları da. 10 tane de yumurta kabuğu. Yalnız yumurta kabuğuna gelelim. Yumurta kabuğu doğal olacak arkadaşlar. Kırılmış, yani tavaya kırdığımız yumurtaları önce yıkayacağız güzelce. Ondan sonra içini kırdıktan sonra kabuğunu da bir suyun altına tutuvereceğiz. Böyle ağız yere gelecek şekilde kapatacağız. Bu 2 günde kurur arkadaşlar. Bu biriktirdiğimiz 10 tane yumurta kabuğunu un haline getireceğiz. Blender'dan veyahut da havanda döverek. Ondan sonra zaten şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ben bunu sizlere. Şimdilik bu kadar. Aşamalarını tekrar tekrar göstermek isterim. Arkadaşlar tekrar aşamalarını göstermeye çalışacağım. 10 tane yumurta kabuğunu, kurumuş olan doğal yumurta kabuklarımızı toz haline getirdik. O getirdiğimiz toz haline getirdiğimiz yumurta kabuklarını sıkmış olduğumuz limonun içine döküyorum. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, fermante olmaya başladı. Bakın nasıl içinde kaynamaya başladı. Şimdi bu yumurta kabukları erimeye başlayacak. Zaten toz halinde de nasıl fermante olmaya başlıyor arkadaşlar. Ondan sonra 20 diş sarımsağımızı da ezdim burada. Ezmiş olduğum sarımsakları da onun üzerine koyuyorum. Şöyle ellerimi yıkadım arkadaşlar, temiz elleri. Şöyle 20 diş sarımsağımızı da 40 tane limon suyumuzun içine döktüm. İyice ezdikten sonra şöyle döktüm arkadaşlar. Ondan sonra tekrar şöyle karıştırıyorum. Şimdi bu arkadaşlar 1 saat kadar fermante olacak. Devamlı kabaracak. Yani taşma riski bilen olur.
Köpük köpük oldu.
Köpük köpük kabaracak. Limon suyu fazla bilen oldu. Şuraya kadar falan yapsam iyi, çünkü kabaracak bu, fermante olacak. Köpük köpük. Bak şimdiden fark ederseniz devamlı içinde oynamalar, kıpırdamalar var. O yumurta kabuğu eriyor. Yumurta limonun asidiyle, ekşililiğiyle o fermante olmaya başladı. Bak kabarmaya başladı. Bunu bir saat kadar ağız açık duracak bu. Çünkü taşar, kabarıyor. Kabarmaya başladı bak henüz.
Bir saat sonra ağzını yarım kapatacağız arkadaşlar bunun. Yani iyice sıkıştırmayacağız. Gene taşabilir. Ondan sonra tekrar karıştıracağız. Bu 24 saat sonra o kabarması bitecek bunun. Ondan sonra ağzını sıkıca kapatacağız. Buzdolabın kapağına koyacağız bunu. Böyle. Bu 10 gün 15 gün böyle duracak. Bu halde duracak. Ondan sonra bunu bu süzgüyle böyle başka bir kavanoza süzeceğiz. Süzdükten sonra ağzını sıkıca kapatıp gene buzluğun kapağına koyacağız. Sabah akşam bir yemek kaşığı tüketmek üzere bunu kullanmaya başlayacağız. Bunun faydalarını ben anlatmayla bitiremem arkadaşlar. Ben bunun faydasını çok gördüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten ameliyat olacak olan dizlerim benim şu anda çok şükür hiçbir ağrımsızım yok. Hiçbir rahatsızlığım yok dizlerimden. Kemik erimelerine karşı, tıkalı damarlara karşı kalp damarlarını açıyor arkadaşlar. Nezleye, gribe, vücutta herhangi bir mikrop varsa onu öldürüyor. Çünkü zaten sarımsak başlı başına antibiyotik. Limon desen sana keza. O, içinde bir de yumurta kabuğu var. Yumurta kabuğu da kemiklerimizin güçlü olması için. O diz kapaklarının kayganlığı için. Gayet güzel bir tarif, kür bu. Ben bunu kıymetli Feridun hocamız, Profesör Feridun hocamızdan öğrendim. Allah ondan 1000 kere, yani 100.000 kere razı olsun. Çok faydasını gördüm. Sizinle paylaşmak istedim. Yani bu böyle şeyler paylaştık sıra daha güzel oluyor olduğunu bildiğim için paylaşmak istedim. Bilenleriniz elbette ki çoktur ama bilmeyenler de vardır diye tekrar paylaşmak istedim. Bak arkadaşlar, şimdiden kavanoz doldu köpükle. Bu daha kabaracak, taşacak. Taşacak olursa ben bunu biraz aktarıveririm. Tekrar söndükten sonra köpüğü gene korum. Biraz şöyle yapsam daha iyiydi. Limonu fazla geldi, limon suyu. Bu kavanozum küçük geldi. Bunu göz önüne alarak yapın siz de. Yani çok çok faydasını göreceksiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet şifa olsun inşallah. Bugünlük bu kadar. Daha ileriki zaman süzme aşamasında da gösterebilirim.
Bu kabukları ne yapacağız?
Şimdi gelelim kabuklarına. Bu kabukları da böyle bu kavanozun içine böyle Ufaklı büyüklü doğruyorum. Gelişi güzel doğruyorum. Doğradıktan, çünkü bunda kalan sular var. Asıl kabuğunda bir de bunun faydası. Bunu da limon yağı yapacağım arkadaşlar. Bunu ben şuraya kadar doğrayacağım. Şuraya kadar doğrayacağım. Ondan sonra üstüne basar zeytinyağı koyacağım. Blender'dan böyle blender'ı içine tutacağım. Ondan sonra kapatacağım, güneşe koyacağım. Günde 2 saat güneşte duracak bu. Her gün veyahut da gün aşırı tekrar blender'ı tutacağım, tekrar güneşe tutacağım, tekrar alacağım, onu serin yerine koyacağım. 15 gün. 15 gün buna 2 saat güneş göstereceğim. Ondan sonra serin yere koyacağım, blender tutacağım. Blender'ı hemen bir tur tutuyorum. O içinde melhem gibi oluyor.
Pişiyor öteki.
O içinde melhem gibi oluyor arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki 15 gün sonra onu süzüyorum, tülbentten sıkıyorum. Dizlerimize, ağrıyan yerlerimize sürüyorum. Limon yağı o kadar faydalı ki arkadaşlar, hiç ihmal etmeyin. Çok kolay, çok basit. Ayrıca ben bu kabukları değerlendirmiş oluyorum. Hiçbir şeyi atmıyoruz arkadaşlar. Her şeyin faydası var. Allah hiçbir şeyi yani fazlalıktan yaratmamış, huzili yaratmamış. Her şeyde bir hikmet vardır. Onun için bunu da değerlendireceğim arkadaşlar.
Sıfır atık.
Sıfır atık yani. Şimdi tekrar gelelim yumurta kabuğumuza.
Oo.
Bakın arkadaşlar, hepsi üste çıktı. Durmadan fermente oluyor. Durmadan kaynıyor. İçinde bir şeyler oluyor yani. Allah'ın mucizeleri, Allah'ın verdiği lütufları böyle değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu böyle hemen hemen 5-6 saat böyle kabarır bu. Ondan sonra durur artık. Ondan sonra ağzını yarım kapatıp buzdolabının kapağını koyacağız. 24 saat sonra iyice kapatacağız artık. Onun fermanta şeyi durur yani, kabarma zamanı aşaması durur. Ondan sonra 15 gün bunu ara sıra böyle çalkalayacağız açmadan. Kapattıktan sonra ağzını böyle çalkalayacağız. Ondan sonra 15 gün sonra süzeceğiz bunu. Afiyetle içeceğiz arkadaşlar. Bunu hasta olan, kalbinden rahatsız olan, dizlerinden rahatsız olanlara böyle küçük bir kavanoz yapıp götürüyorlar arkadaşlar, bilen arkadaşlarımız. O kadar hora geçiyor ki yani hasta ziyaretine giderken bulunmaz bir nimet arkadaşlar. Bunu hafife almayın. Bunu hafife kesinlikle almayın arkadaşlar. Denemenizi isterim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, tekrar döndük limonlarımızın kabuklarına. Şimdi gelelim limonlarımızın kabuklarını ne yapacağız? Evet, bunu yaptık, koyduk buraya, bu fermante oluyor. Limonlarımızın kabuklarını da atmayacağız arkadaşlar. Çünkü limonun kabuğundadır faydaları. Bunu da sirke yapacağız. Böyle sıkılmış limon kabuklarımızı zaten yıkadım ben bunları, ondan sonra sıktım. Bunların böyle kabuklarını böyle kavanozumuza dolduracağız. Dolduracağız derken yarıya kadar.
Böyle koyacağız içine. Şöyle koyalım, yerleştirelim. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar şöyle. Ondan sonra bunun içine bir yemek kaşığı kaya tuzu. Şöyle. Bir yemek kaşığı kaya tuzu. Çok değil, hemen. Bir yemek kaşığı. Bir bardak elma sirkesi. Elma sirkesi. Bismillahirrahmanirrahim. İçine sevgimizi de koyacağız arkadaşlar.
Elma, üzüm fark eder mi?
Şifa niyetine fark etmez. Kaliteli bir sirke olması lazım. Ev yapımı olsa daha iyi olur ama ev yapımı yoksa kaliteli bir sirke. Bunun üstüne basar su. Yalnız klorlu su olmayacak arkadaşlar. Çeşmelerimizden akan temiz sudan olacak. Bunun suyu az geldi. Şuraya kadar su dolacak arkadaşlar. Şuradan iki parmak aşağıda olacak. Bunu karıştıracağız arkadaşlar suyunu doldurduktan sonra. Her gün bunu karıştıracağız. Ağzını tülbent geçireceğiz veya kapağını yarım kapatacağız şöyle. Yarım kapatacağız. Her gün bunu karıştıracağız. Ta ne zamana kadar kabuklar dibine inene kadar. Ondan sonra 1,5 ay sonra falan süzme işlemi gerçekleşecek. O sirke kendini gösterecek. Sirke yapılacak. Zaten dibine dalınca o belli oluyor. O zaman karıştırma bitecek. Bu kadar arkadaşlar. Bir limondan 3 tür